Beyağaç Mahalle Muhtarı Ozan İncedere. Şimdi bugün Ulubey Belediyesi'nin mera kullanımı için Mesudiye Belediyesi'ne açtığı Beyağaç Zile Yaylası'nda Mesudiye Kabadüz ilçe sınırındayız. Bugün burada açılan davayla ilgili keşif duruşması yapılacak. Onun için toplandık, onun için buradayız. Burası çok uzun yıllardır Beyağaç Zile Yaylası'nın yaylağıdır. Mevcut şu anda burada bulunduğumuz sınır aynı zamanda da Mesudiye ilçe sınırıdır. Şimdi Ulubey'in burada arka tarafta küçük bir obası var. Burada ilçe sınırı yok. Herhangi bir şey yok. Sadece hayvan sayısına dayalı bizim merayı kullanmak adına dava açmışlar. Ama kaçırdıkları bir şey var. Şu anda benim yaylamda büyükbaş, küçükbaş aşağı yukarı 1000'in üzerinde hayvan var. Yaylanın bir kısmı zaten İl Mera Komisyonu tarafından kiralanmakta. Geri kalan yaylak da zaten ancak bize yetiyor. Bu anlamda yani buradaki çaba boşunadır. Bununla ilgili biz hukuki mücadelemizi devam ettireceğiz. Bugün de buradan bir sonuç almayı zaten bekliyoruz. Hep beraber mahkeme heyetinin vereceği kararı bekleyeceğiz. Mahalli bilirkişilerimizle, komşularımızla, Mesudiye'nin sivil toplum örgütleriyle, dayanışma içinde olan muhtarlarımızla beraber bugün buradayız.
Anlaşayım. Burada şimdi burası Mesudiye ilçe sınırıyla Kabadüz ilçe sınırının oluştuğu yer burası. Şu aşağıda koyun öbeği var ya.
Evet.
Koyun öbeğinden şu tarafı Mesudiye. Batı tarafı Mesudiye. Doğu tarafı da Kabadüz ilçesi.
Mısır ablama getirmedin mi?
Oradan geliyor, şuradaki yol var. Bak şu yolun üzerine çıkmış yol var.
Orman yolu.
O yoldan oraya bir doğru çiziyorsunuz. Sınır orası.
Bizim uşaklar oraya niye gitmişler?
Zaten tapu kadastrda da tescil edildi burası.
Evet.
Ama şimdi hem Zile Obası'nda hem Karacadaş Obası'nda hiç kimse kalmadı. Yaylalar bomboş. Yine de bir iki kişinin şikayetiyle iki yayla obası, iki oba halkı birbirine düşüyor yani. Uçmalı sınır burası. Birazdan da keşfe gelecekler burada tekrar. Önceden kaç kere tespit edildi bura ama neden yine böyle yeşertiliyor bilemiyorum.
Peki ilk şey yayla hudutlarını belirtiyorken yaylım hudutlarını Beyağaç'ın hududunu çizmişler işte orada. Hem Mesudiye ilçe sınırı Kabadüz'de hem de bunu kullanamakta olan Ulubeyliler sonra geçince burayı ayırmış Beyağaç'ından Karacadaş Yaylası'nın hududunu.
İlçe sınırı oluyor. Salih'in kardeşi. Merhaba. Merhaba, hangi köyde?
Onlar ona itiraz ediyorlar. Geliyor bugün geliyor işte keşif olacak.
Tamam.
Şimdi bitmişti. Muhtar hoş geldin.
Vallahi tanıyamadım, kusura bakma yani. Merhaba, hoş geldin. Yakınlığıma ver yani.
Nüfus kağıdı eski, eskidi bende de.
Mithat Baş hocam dersen
Evet, evet, evet.
benim saçlarım biraz
Sarıgül, Mesudiye Çevre Derneği Başkanıyım. İşte böyle çeşitli etkinliklere katılıyoruz. Bugün de burada Ulubey Belediyesi ile Mesudiye Belediyesi'nin bu İncedere mevkinde bir sınır anlaşmazlığı davası var. Onun için buradayız. Ayrı bir dava, bu ayrı bir dava. Kabadüz'de olan sorun aşağıda bu Keniş Köprüsü denir. Yukarı Gökçe Yaylası'na yakın bir yerde. Orada bir akarsuyumuz var. O su davası ile ilgili o. Kabadüz'de olan dava.
Ama
Askıya çıkıyor. O itiraz kadastro müdürlüklerine ve teknisyenliğine yapılıyor. Bu 15 günlük süre içerisinde karara bağlanıyor. Eğer vatandaş o süreyi kaçırmışsa 30 gün içinde kadastro mahkemelerine ücretsiz dava açabiliyor.
Sen yeter artık.
Ücretsiz.
Bunu satınca
Eğer o süreyi de kaçırmışsa 10 yıl boyunca Asliye Hukuk Mahkemelerinde tapu iptali ve tescil davası açabiliyor. Süreç böyle işte.
Ahmet hoş geldin. Hoş geldin.
Ama.
Merhaba. Yani olay öyle.
Çekiyor.
Çekiyor seninki. Seninki çekiyor.
İçeri muhafaza ediyor.
Evet.
Ya yağmur yağarsa.